1998 yılında kurulan EFE Filtre, endüstriyel filtre üretimi yapıyor. Büyükçekmece İstanbul'da bulunan firma hakkında Yönetim Kurulu Başkanı İlyas Ercan'dan bilgi aldık.
1998'de İstanbul'da kurulduk biz. 1998'de kurulduktan sonra burada ilk etapta pazarlama firması olarak kurulduk biz. 99-2000'de de üretime başladık. 2000'den bu yana kadar üretim yapıyoruz. Filtrenin hemen hemen her çeşidi, hava filtresi, yağ filtresi, yakıt filtresi, hidrolik filtre ve endüstriyel tip filtreleri üretiyoruz. Ürettiğimiz filtreleri tüketiciye en hızlı ve en kaliteli bir biçimde ulaştırmayı hedefliyoruz biz EFE Filtre olarak. Ve 2009'da da yeni bir marka, Hidrotek Filtre diye yeni bir marka yarattık biz. Bu markayı inşallah yani yurt dışına satışını başladık biz 2009 yılında ihracatımıza. İki tane ülkeyle şu anda çalışıyoruz. Çalışmalarımız ve hedeflerimiz yurt dışı. Şimdi sıkıntı derken Türkiye'deki bürokrasi herkes biliyor. Yani bu bürokrasi bir şekilde açılması lazım. Yani nasıl? Şimdi biz bir mal satmak için yurt dışına bayağı bir uğraş veriyoruz. Ve müşteri yakalıyoruz. Oraya malı satmak için fiyatlarımız da uygun geliyor. Bizden mal almak istiyorlar. Bu sefer işin bürokrasi kısmına geliyor. Bürokrasi kısmı mal satmaktan daha çok zor. Bürokrasi haddinden fazla. Yani bunun bir şekilde çözülmesi lazım.
Ercan son olarak üreticiye seslendi.
Ben buradan bütün üreticilere sesleniyorum. Lütfen güzel, kaliteli, temiz üretim yapın. Yurt dışında Türkiye'nin adını güzel duyuralım.